Sizlere karo kann savunmasını yıkan bir taktik gösteriyorum. E4, C6. Bir saniye, analiz tahtasına gidelim. Ondan sonra biz hiç umursamadan D4 oynuyoruz. Rakibimize D5 ile karşılık verirse biz at C3, rakip D çarpı E4, biz de at çarpı E4 oynadıktan sonra rakip savunma için at D7 oynayabilir. Biz burada tuzak hamle yapıyoruz. Vezir E2. Buna karşı adam bunu yaparsa, yani at F6 yaparsa kendini korumak için, yani savunma yapmış gibi düşünecek, merkeze almış gibi gösterecek buradan saldırmak için. Biz direkt şuradan mat ediyoruz. Şeyde gördüğünüz gibi notasyondan direkt mat oluyor. Bu mat çok güzel arkadaşlar. Deneyebilirsiniz ama burada bak şeyi açarak yaparsak bir saniye. Burada iyi hamlelere bakarsak direkt zaten D4 diyor. Onu oynadığını biz at çıktıktan sonra rakip yer. Analiz tahtasında direkt at çıkıyor. Biz burada ne yapabiliriz? Direkt atı alıp rakip çift piyon oldu. Biz buradan şah çekerek falan veya piyon koruyarak ilerleterek ilerleyebiliriz. Yani bizim için kazanç oluyor. O yüzden dikkatli oynayın. Bunu deneyebilirsiniz. Evde siz de Lichess'ten antrenman yapabilirsiniz.